Arısoy Örgü Evi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay, gösterişli güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Örgü modelimi anlatabilmek için ben bu şekilde orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için üç numara şiş kullanacağım. Şişlerim üç numara. Modelimden yelek, hırka, süveter, atkı, bere, yakadan başlamalı bebek örgülerine çok yakışacak güzel bir iki şiş örgü modeli. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Modelim lastik istemeyen bir model ama dilerseniz de dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabileceğiniz bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak bir model on ilmekten oluşuyor. İstediğimiz sayıya gelene kadar on, yirmi, otuz bu şekilde on on ilmek atıyoruz. Sonuna ise bir iki ilmek ekliyoruz. Ben iki modellik ilmek için şişime yirmi ilmek aldım. Sonuna da iki ilmek ekledim. Şişimde toplam yirmi iki ilmeğim var. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Öncelikle modelim lastik istemeyen bir model olduğu için e, zemin hazırlığı olarak bir sıra ters örgü öreceğim. Modeli ön yüzde kuracağız. Modellerimizi, örgülerimizi beğeniyorsanız yorumlar bölümünden fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorum olarak bizlere bildirir yazarsanız sevinirim. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Şöyle sıra sonuna kadar zemin hazırlığı olarak bu şekilde ilmeklerimin hepsini ters örgü örüyorum. Bunu da bir kereye mahsus yapıyoruz. İki şiş kolay, güzel, gösterişli bir örgü modeli ve her örgüye yakışır bir model. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Zemin hazırlığı olarak bir kereye mahsus bu şekilde ilmeklerimi ters örgü ördüm. Modelimin ön yüzündeyim, birinci sıradayım. Modelim dört sırada tekrar eden örgü modeli ve modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Bu bir ters bizim ara modelimiz. Bir tersten sonra sırasına gelen iki düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum şöyle. Çevirdiğim bu yönü, bu iki ilmeği sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum ve bırakıyorum. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. dört ilmek düz ördükten sonra bir kez şişime doladım. iki ilmeği düz örgü olarak kestim.
Burası bir model. on ilmeğimizin üzerine bu şekilde modelimizi kurduk. Şimdi modelimi tekrar ediyorum. Ara modelim olan iki tersimi örüyorum. bir, iki ters ördüm. iki ters ördükten sonra tekrar iki düz sırasına gelen iki düz ilmeğimizin yönünü çeviriyorum. Bu sırasına gelen iki düz ilmeğimizin yönünü çevirdikten sonra bu iki ilmeğimi şöyle sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. Doladıktan sonra sırasına gelen dört ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. dört ilmek düz ördükten sonra bir kez şişime doladım. Sırasına gelen iki düz ilmeğimi düz örgü olarak kestim. Bir tane ters örüyorum. Bu bizim ara modelimiz. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimi birinci sırada bu şekilde kurdum. Birinci sıramız bu şekilde. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimin arka yüzünde ikinci sırada sırasına gelen ilmeğim bir tane düz. Sırasına gelen ilmeğim sekiz tane ters olacak. Bir düz ördükten sonra sekiz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğim iki düz. Tekrar sırasına gelen ilmeğim sekiz ters. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sıradayım. İki şiş kolay, gösterişli, güzel bir örgü modeli. Tekrar sekiz ters ördüm. Tekrar sırasına gelen ilmeğim bir düz ve bir tane kenar ilmeği. Modelimin arka yüzünden ilmekleri gördüğümüz gibi düzümüzü düz, tersimizi ters örüyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Bir ters ördükten sonra üçüncü sırada bakın bu şekilde gördüğünüz gibi sekiz düz ilmeğimiz var. Üçüncü sıramızda bakın bir düz, arkada ajurlu düz ilmeğimiz var. Üçüncü sıramızda bir ters ördüm. bir, iki düz örüyorum. iki düz ördükten sonra iki düz ördükten sonra bir kez şişime doladım. dört düz ilmeğim var. Bakın bu dört düz ilmeğimin ikisini düz örgü olarak kestim. Kalan ikisini ise şöyle yönünü çeviriyorum. Sağa gelecek şekilde düz örgü olarak kesiyorum bu kalan iki düz ilmeğimi de. Bu şekilde bir kesme işlemi yaptık. Bir kez şişime doladım. Bu ajurlu ilmeğimi düz örüyorum. Onun yanındaki düz ilmeğimi de düz örüyorum. Üçüncü sıramı bu şekilde tekrar ediyorum.
Ara modelim olan iki ters örüyorum. bir, iki ters ördüm. İkinci modele geçtiğimde ise işlem aynı. Ters ördükten sonra önce iki düz örüyorum. bir, iki düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bu şekilde dört düz ilmeğimiz var. Bunun ikisini düz örgü olarak kesiyorum. Bırakıyorum. Tekrar iki düz ilmeğim var. bir, iki düz ördüm. Pardon, bu iki düz ilmeğimin yönünü çevirdim. Sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. bir, iki düz ördüm. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğinde ters ördüm. Modelimin üçüncü sırasında yapacak olduğumuz işlem bu. Modelimin arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, sekiz ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ters ördüm. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz iki düz. iki düz ördüm. Tekrar sekiz ters örüyorum. Modelimin arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın sekiz ters ördüm. Sıra sonuna geldim. Bir düz ilmeğim var. Bir ters kenar ilmeğim var. Dördüncü sırada yapacak olduğumuz işlem. Modelim bu arkadaşlar. dört sırada tekrar eden örgü modeli. Videoyu başa sararak bu dört sırayı tekrar tekrar izleyip modeli kurabilirsiniz. Fakat ben örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlar için bu dört sırada tekrar eden örgü modelimi bir kez daha anlatacağım. Birinci sıramın tekrarı. Modelimin ön yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğin bir tane ters. Bir tane ters ördükten sonra sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde sekiz tane düz ilmek olacak. Modelimi ikinci kez kuruyorum. Baştaki iki düz ilmeğimin yönünü çevirdim. Yönünü çevirdiğim bu iki ilmeği sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç, dört düz ördüm. dört düz ördükten sonra bir kez şişime doladım. iki ilmeği düz örgü olarak kestim. Birinci sıramın tekrarı bu şekilde. Şimdi ikinci sıramın e, ikinci modele geçiyorum. Ara modelim olan iki ters ördüm. Ana modele geçtiğimizde ise bakın sekiz düz ilmeğimiz var. Baştaki iki düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Birinci sıramın tekrarı. Bunu ikisini şöyle sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. dört ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Bir kez şişime doladım. iki düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimi ikisini birlikte düz örgü olarak kestim.
Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramı bu şekilde tekrarladım. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sıramın tekrarı. İkinci sıramızın tekrarı modelimizin arka yüzünde bir düz sekiz ters, yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. sekiz tersimi örüyorum. Burayı şöyle biraz hızlı geçiyorum arka yüzde. Tekrar iki düz ördüm. Tekrar sekiz ters örüyorum. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. İkinci sıramızın tekrarı arka yüzden ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Ve sıra sonuna geliyorum. Arka yüzden. Modelimin ön yüzündeyim. Üçüncü sıramızın tekrarı. Modelimin ön yüzünde üçüncü sıramın tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın bir, iki düz ördüm. Üçüncü sıramın tekrarı. Bir kez şişime doladım. Bu şekilde dört düz ilmeğimiz var. Bir kez şişime doladıktan sonra bu dört düz ilmeğimin baştaki iki düzünü düz örgü olarak kesiyorum. Kalan iki düz ilmeği yönünü çeviriyorum. Sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Yani iki ilmeği arkasından alarak düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. Bir, iki düz ördüm. Üçüncü sıramızın tekrarı. İkinci modele geçtiğimde ara modelim olan iki tersimi örüyorum. Ana modele geçtiğimizde ise işlem aynı. bir, iki düz ördüm. Üçüncü sıramızın tekrarı. Bir kez şişime doladım. dört düz ilmeğimiz var. Bunun ikisini düz örgü olarak kesiyorum. Kalan iki düz ilmeğimizin yönünü çeviriyorum. Sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. bir, iki düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Üçüncü sıramızın da tekrarı bu şekilde. Modelimin arka yüzündeyim. Dördüncü sıramızın tekrarı. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Arka yüzde bir düz, sekiz ters. Başta başlarken bu şekilde bir düz, sekiz ters, bu şekilde devam ediyorum. Ara modelim gördüğünüz gibi iki düz, zaten kendini belli eder elinizde. Tekrar sekiz ters örüyorum. Tekrar bir düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. dört sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım, daha anlaşılır olsun diye. Video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum.
Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi şöyle çok güzel, çok da kolay, gösterişli bir örgü modeli oldu. Yelek olur, hırka olur, süveter olur, bebek yeleği, bebek hırkası olur. Bakın yakadan başlamalı bebek örgülerine çok yakışır. Gerçekten çok güzel, örmesi de çok keyifli, çok da kolay bir örgü modeli. Bu güzel örgü modeli ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için anlatmak istedim bu güzel örgü modelini. Her örgüye yakışır. Görmüş olduğunuz gibi lastik istemeyen bir model. Yamulması, kayması olmayan bir model. Dilerseniz de dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabileceğiniz bir model. Modelin bir de şöyle arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, sizlere bugün bu güzel modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir örgü tarifinde görüşmek dileğiyle.